İyi akşamlar, sana soralım.
Efendim abi.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ya bana sorma ya vallahi ben şey yapamayacağım gerçekten söyleyeyim ben sana.
Eyvallah cansın, sağ olasın.
Eyvallah abi, size de kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olasın. Hocam size soralım mı?
Sorun abi, buyurun.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Mansur Yavaş isterdim tabii ki de.
Peki neden Mansur Yavaş?
Çünkü yaptıkları daha iyi biz görüyoruz burada. Gençlere daha iyi, bizlere daha çok ümit verici şeyler yapıyor yani görüyoruz. O yüzden yani ve zaten CHP için ekstra şey istiyoruz.
Peki Turgut Altınok'u tanıyor musun, kim olduğunu biliyor musun?
Yok, hayır.
Şu an Keçiören Belediye Başkanı, AK Parti'nin seçmeni.
Keçiören Belediye. Hı hı. Ya o yüzden AK Parti istemediğimiz için zaten Mansur Yavaş.
Yani hem CHP'den kaynaklı hem karakterinden kaynaklı Mansur Yavaş diyorsunuz.
Aynen. Aynen öyle.
Tamamdır.
Zaten onun Cumhurbaşkanı olmasını çok istiyorduk da olmadı maalesef.
Hı hı.
Aday göstermediler. Yapacak bir şey yok yani böyle. Teşekkür ederim, sağ olun.
Abi teşekkürler. Sağ olasın. Allah, iyi akşamlar, size soralım mı? Ağam iyi akşamlar, size soralım mı acaba vaktiniz varsa?
Efendim?
Buyurun.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Çekiyor mu? Çekmiyorsun.
Çekiyoruz abi.
Çekmiyorum.
Çek kardeşim.
Çekiyorsan çek.
Tekrar sen sorunu sor.
Kardeş, Ankara'nın tek başkanı Mansur Yavaş. Tamam mı?
Çalmayan, çırpmayan adam gibi adam.
Çırpmayan adam Mansur Yavaş, dibi Mansur Yavaş.
Adamların dibi Mansur Yavaş.
Abi peki Turgut Altınok'u biliyorsunuz.
Tanıyoruz.
Turgun Alkun'un ya benim yakın köylüm.
Benim de ülküdaşım. Ama Mansur Yavaş 10 kalem yukarıda, 10 gömlek yukarıda kardeşim.
O da ülküdaş. Yukarıda.
Peki abi Mansur Yavaş'ı siz partiden dolayı mı destekliyorsunuz yoksa
Yo hayır, partiyle bir
Yok.
karakterden kaynaklı mı?
Yok.
alakamız yok.
Yok.
Karakterinden kaynaklı.
Seviyoruz, hizmetlerini görüyoruz.
Hizmetten dolayı.
Beğeniyoruz. Adam gibi adam, her yaptığı işler şeffaf.
Evet. Yani bak şimdi şöyle de bir şey var.
Kadrosu güzel. Reklamını yapmıyor.
Şimdi 22 yıldır bir iktidar, tamam mı?
Tamam.
Onun belediye başkanı 20 yıl Ankara'yı idare etmiş. Ben Ankaralıyım. 20 yıl Ankara'yı idare etmiş. Şu anda ben emekliyim. Evime ekmek götüremiyorum. Yani daha neyine vereceğiz ki? Daha bir 20 yıl daha mı verelim?
Hı hı.
İyice bizi mezara gömsün diye. Yeter artık.
Bir de bize but gelmedi.
Yani bir değişiklik olması lazım.
Bekliyoruz, but daha diyormuş. Bize but gelmedi.
Bize gelmedi. Et bekliyoruz hala.
But gelmedi. <laughs> Neyse, işin bu esprisi ama düzgün olanı evet.
<laughs> Evet.
Ankara'nın ve gönüllerin başkanı Mansur Yavaş.
Bizim için ülke ve memleket önemli.
Allah uzun ömürler versin. İnşallah bir daha Ankara'yı yönetecek.
Ankara'ya da tekrar inşallah. Hatta şöyle Türkiye'yi yönetmesini de bekliyoruz İnşallah.
2028'de de inşallah Türkiye yönetecek. İnşallah. Oldu. İyi akşamlar
Tamam.
Teşekkürler, sağ olun.
diliyorum.
Var mı da sorun?
Teşekkürler, sağ olun.
Tamam.
Sağ olun.
Buyur abi.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Efendim?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş abi.
Peki neden Mansur Yavaş?
Ya Altınok'un bu A takım muhabbetleri falan dönmüştü ya biraz. Hani Keçiören'de de arkadaşlarım oturuyordu o yüzden yani.
Evet. Yani siyasi yani partiyle alakalı değil, sadece A takımla alakalı olduğu için.
Ya biraz partiyle de ilgili de daha çok o A takımıyla ilgili.
Tamamdır.
Bir de geçmişinde olan olaylar falan.
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ olun. Abi iyi akşamlar. Size soralım mı?
Ne buyurun?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Mansur elbette.
Peki neden Mansur Yavaş?
Kesinlikle çok dürüst çünkü.
Ve çalışıyor. Daha önce Melih Gökçek'in 20 sene yönettiğinde neler yaptığını gördük.
Hı hı.
Şaibeleri var. Onun için kesinlikle Mansur.
Peki Mansur Yavaş sadece o zaman yani sadece partisinden kaynaklı değil, karakterinden kaynaklı Mansur Yavaş diyorsunuz değil mi? Doğru anladım.
Tabii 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 ki. Tabii ki. Zaten kendisi biliyorsunuz milliyetçi kökenli.
Evet.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldu. O kendince stratejisi tabii, onu bilemem ama yani Mansur'un olması çok isabetli olur. Çünkü insanlar çok memnun. Şu anda da bildiğim kadarıyla kamuoyu araştırmalarına göre bayağı da bir fark var aralarında Turgut Altınok'la.
Peki sizce kim kazanır? Yani kendi görüşünüz haricinde baktığımız zaman.
Kesinlikle Mansur kazanır.
Öyle mi? Tamam.
Tabii açık ara kazanır.
Hı hı.
Turgut Altınok'u koydular ama kendisi de milliyetçi kökenli ama yeterli olacağını sanmıyorum. Çünkü söylemleri çok tutarsız. Her gün farklı farklı açıklamalar yapıyor. Yani Mansur'un yaptığı bir takım şeyleri, projeleri şu gün yeni bir projeymiş gibi sunuyor. Her gün de bir şekilde Mansur Yavaş onu çürütüyor.
Tamam.
Kesinlikle Mansur Yavaş diyorum.
Teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abim kolay gelsin. Size bir soru sorabilir miyiz abim acaba? Eyvallah. Efendim iyi akşamlar. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Bu soru sorulur mu ya? Ben şimdi ne diyeyim? <laughs> Mansur tabii ki de.
Teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
İyi akşamlar. Efendim?
Gerek yok. Mansur Başkan.
Mansur Yavaş. Tamamdır. Teşekkürler, sağ olun. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Hizmetten dolayı çalışıyor görüyorsunuz.
Hı hı.
İlçemizde her yerde çalışıyor.
Peki Turgut Altınok'u tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Neden peki Turgut Altınok değil diye soracağım.
Çalışmadığı için, gayrimeşhur olduğu için, öyle yanlar olduğu için, hizmet olmadığı için insanlara.
Hı hı. Tamamdır. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Kanal ismi şurada yazıyor.
Vallahi mı? Akparde.
ALEPARDE.
He. ALEPARDE.
Yakacağım bizi.
Evet abi.
Kanka Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kesinlikle Mansur Yavaş.
Peki neden kesinlikle Mansur Yavaş?
İcraatlerini seviyorum. Ya ben de Turgut Altınok'u sevmiyorum o yüzden.
Turgut siyasi kişiliğinden mi? AK Parti'den kaynaklı mı sevmiyorsun yoksa genel olarak?
Yok abi genel ya.
Peki siz hocam?
Ben de aynı arkadaşıma katılıyorum.
Sizin fikriniz var mı?
Ben katılmıyorum siyasi şeylere ya.
Okey, tamamdır.
Anladın abi sen onu.
Aha.
Ama Mansur Yavaş'tan memnunuz yani. Yaptığı icraatlar olsun. Gerek kişiliği olsun, karakter olsun. Seviyoruz yani.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı peki?
Yok abi eyvallah.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
ALEPARDE ne?
YouTube kanalımızın ismi.
Ha,
Yani dürüst kişilik anlamına geliyor hani bu anlam.
Ha, anladım. Turgut Altınok.
Peki neden Turgut Altınok?
Yani Keçiören'de yaptığı hizmetler ortada.
Hı hı.
Yani Mansur Yavaş da yani iyi adam da şu Turan Güneş'te bir köprü var biliyor musun? Panoranın karşısında.
Evet biliyorum.
Yani 1,5-2 sene bir rezillik çektik biz burada. Ben de şu ileride oturuyorum.
Hı hı.
İşte o köprü yapımı bayağı bir uzun sürdü. Hani gözle görülür de bir icraat görmedim.
Yani son 5 yılda hiçbir şey yapmadı diyorsunuz.
Öyle söyleyeyim. Hayır, mutlaka bir şey yapmıştır.
Evet.
Ama hani nasıl söyleyeyim? Ya sonuçta oturmamıştır koltukta ama gözle hitap eden, nasıl söyleyeyim sana? Hani İnsanı okşayacak böyle bir şey, aha şunu yaptı diye bir aklımda bir şey yok, icraatı yok.
Yani spesifik net bir örneğiniz yok elinizde.
Ha, net bir şey yok.
Hı hı.
Hani nasıl söyleyeyim sana? Örnek veriyorum TOGG.
Hı hı.
Bu insanın aklında kalıyor değil mi?
Evet.
Mansur Yavaş'ın bir de havalimanını da çok kullanıyorum ben. O Pursaklar'da bir tane Melih Gökçek zamanında yapılan bir tünel var.
Hı hı.
O tünelin tadilatı da bayağı uzun sürdü. Yani normalde daha hızlı olabilirdi. Yani işler biraz yavaş ilerliyor. Sadece o. İşte bir de dediğim gibi hani gözle görülür bir şeyini görmedim ben.
Abi o zaman son bir soru soracağım size. Yani o zaman siz Mansur Yavaş'la Turgut Altınok farkını siyasi partilerden kaynaklı değil, yapılan icraattan kaynaklı destekliyorsunuz.
Tabii. Ya şimdi belediyecilik anlayışı biraz farklı olması lazım. Sonuçta hizmet işi. Yani bunu siyasi açıdan bakmamak lazım.
Hı hı.
Buna bakılacak tek şey gözle görülür bir şey yapılması. Hani gözle görülür bir şey yapıyorsun ama bu adam çalışıyor. İlk başlarda güzeldi. Şimdi bak sana ne söyleyeyim. Hani ilk geldiği sene şeffaf olacağım dedi. İşte meclis, belediye meclisi var ya.
Evet.
Belediye meclis görüntülerinde işte canlı yayını ilk defa o zaman biz canlı yayınları gördük o belediye meclislerinin. Orada baktığımız zaman da ihaleleri şeffaf bir şekilde göstereceğim dendi. O sene gördük, ondan sonrasını görmedik yani. Yani sıcağı sıcağıyla yaptı. Yani bu zihniyetle alakalı.
Tabii ki.
Yani kim geçerse geçsin. Şimdi ilk başta ben yapacağım edeceğim diyor. Ya bakıyorsun hadi ilk seneyi ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sene kötü gidiyor. Ha, Turgut Altınok da Instagram'dan gördüğüm kadarıyla gece 2-3'e kadar geziyor. Yani benim gördüğüm o. Bir gelsin, eğer oluyorsa da onu da bir gelelim görelim.
Tamam.
Deneyelim yani.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Yok, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun. Mansur Yavaş mı, Turgut Altınok mu diye soruyoruz bugün.
Vallahi inşallah Çankaya'mızda Mansur Yavaş. İnşallah Mansur Yavaş.
İnşallah. Peki neden abi Mansur Yavaş?
Yani yaptıkları çalışmalar ondan sonra. Memnunuz yani.
Memnunuz.
Memnunuz biz ondan.
Tamam. Teşekkürler, sağ olun.
Size teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Hocam iyi akşamlar. Size soralım.
Bize sorma abi. Ne soracaksın abi? Soruya bağlı. Bana sor.
Mansur Yavaş mı, Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş'ı bilmem, bilmem neyi. Hiç kimseyi bilmem abi.
Dayı biz buralı değiliz.
Biz
Öyle mi?
Hataylıyız abi.
Hataylıyız abi. Depremzedeyiz abi.
Eyvallah. Neresi hocam Hatay'ın?
Antakya.
Antakya merkezinden.
Antakya. Dayım kolay gelsin. Dakika var mı?
Benim?
Abi, bir anket yapıyoruz. Katılmak ister misiniz?
Evet abi.
Mansur Yavaş mı, Turgut Altınok mu diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş abi?
Mansur Yavaş iyi, doğru iş. Söylediği sözün arkasında duruyor.
Tamam, teşekkürler, sağ olun abi. Şimdi ne?
Tom Jerry ve Mickey Mouse.
Peki hangisini daha çok seviyorsun? En çok?
Tom Jerry.
Tom ve Jerry. Peki seni?
Elsa.
Tek Elsa mı? En iyi.
Karlar ülkesi öyle mi?
Bir de Barbie seviyorum.
Barbie. Hangisini daha çok peki seviyorsun?
İkisini de eşit seviyorum.
Eşit seviyorsun.
Oo, akıllı cevaplar.
Peki Elsa'da en sevdiğin karakter kim?
Söylediğim kişi Elsa yani.
Ha direkt Elsa'yı seviyorsun sen.
Evet.
Tamam. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İsminiz neydi?
Kaan.
Senin?
Melis.
Çok memnun oldum. Ben Tutku. İyi akşamlar.
Hadi hoşça kal.
Hoşça